Alınan ihbar üzerine harekete geçen Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri Edremit ilçesine bağlı Engil Çayı'nda denetimler yaptı. Yapılan denetimlerde suya atılan 1000 metre uzunluğunda ağ ele geçirildi.
Yavaş yavaş yavaş. Mehmet Bey yavaş yavaş. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri olarak jandarma, sahil güvenlik, deniz polisi, emniyet birimlerimizle birlikte 7/24 orta denetimler gerçekleştirilerek balığın suda avlanmadan çıkarılmasını engellemekteyiz. Şu an inci kefalin üreme alanlarından biri olan Engil Çayı'nda bulunmaktayız. Burada yaptığımız denetimlerde Engil Çayı'na serili halde yaklaşık 1000 metre misina ağ ele geçirildi. Eğer bu 1000 metre misina ağı zamanında el konulmasaydı yaklaşık 10 ton balık bu ağla yakalanırdı. Bu kapsamda inci kefali denetimlerimiz diğer ekiplerimizle birlikte 7/24 tekrar devam edecektir. Burada halkımıza seslenmek istiyorum. 3 aylık yasak döneminde balığımızı avlamayalım, satmayalım, tüketmeyelim ve avlanmasına müsaade etmeyelim. İnci kefali av yasağının 15 Nisan tarihi itibariyle başlamasından bugüne kadar yaklaşık 15 ton ölü, 3 ton da canlı olmak üzere toplam 18 ton inci kefali balığına el konuldu. 30 kişiye de yaklaşık 100.000 TL idari para cezası uygulandı. Ayrıca 45 adet av malzemesine, bu av malzemelerinin toplam uzunluğu da yaklaşık 12.000 metre uzunluğunda av malzemesine de el konuldu.
Şimdi genelde bizim ihbar hatlarımız var. 112 ihbar hattımız, ondan sonra 180 timar şikayet hatlarımız var. Bu hatlara düşen ihbarlar doğrultusunda biz bugün Engil Çayı'na geldik. Burada da denetimler gerçekleştirdik. Genelde normal rutin denetimlerimiz 7/24 devam ediyor. Ayrıca ihbarlarda değerlendirerek o bölgede kaçak avcılığa müsaade etmiyoruz. Tabii ki biz bu konuda avlanma yasağı başlamadan önce eğitimler verdik. Köyleri dolaştık, muhtarlara ve vatandaşlarımıza bilgilendirme yaptık. Basınımızla birlikte halkımıza duyurduk avlanma yasağını. Toplantılar düzenledik, toplantılarda eğitimler verdik. Bu konuda da vatandaşlarımızın gittikçe daha da bilinçlendiğini söyleyebiliriz.
Sana ben yapayım. Kemal ve Burak'a bırakıyorum ha. Büyük balık. Evet. 3 torba, bunlardan 3 torba yaklaşık 150 kilo balık. Peki. Bunlar hepsi ölmüş. Yani yaklaşık bir saat önce yakalanmış. Biz gelene kadar zaten kaçakçı kaçmıştı.
Sen de.
Aha, bakın ha. Oo. Burada da yaklaşık 50 kilo.
Dur bırak.